Tarihte bugün, 17 Mayıs. Dünya Telekomünikasyon ve Bilgi Toplumu Günü. Dünya Haberleşme Günü. Uluslararası Homofobi ve Transfobi Karşıtlığı Günü. Filiz Kıran Fırtınası. 17 Mayıs 1792, New York Borsası, NYSE kuruldu. Günümüzde hala işlem görmektedir. 17 Mayıs 1880, Tanzimat dönemi devlet adamı ve şair Ziya Paşa 55 yaşında Adana valisi iken öldü. Cenazesi Adana Ulu Cami yanına defnedildi. D. 1829. 17 Mayıs 1874, Norveç, İsveç'ten ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. 17 Mayıs 1902, Yunan arkeologlar, antik çağın mekanik analog bir bilgisayarı olarak kabul edilebilecek Antikythera düzeneğini toprak altından çıkardılar. 17 Mayıs 1919, Mustafa Kemal Paşa, 18 askerle birlikte 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan Samsun'a doğru Bandırma vapuru ile yola çıkmış, vapur 17 Mayıs günü gece saat 23.00 civarında İnebolu Limanı'na ulaşmıştır. 17 Mayıs 1922, Milli Mücadele kahramanlarından Kuvayi Milliye Demirci Akıncıları 12. Müfreze Komutanı Usturumcalı Halil Efe, 21, Yağcı Dağı'nda Yunan ordusu ile girilen çatışmada şehit oldu. Eşi Gördesli Makbule Hanım da 2 ay önce bir çatışmada şehit olmuştu. 17 Mayıs 1928, Türkiye Cumhuriyeti Hıfzıssıhha Müessesesi kuruldu. Umumi Hıfzıssıhha Kurumu kurulmasına dair kanun onaylandı ve Türkiye Cumhuriyeti Hıfzıssıhha Müessesesi kuruldu. Refik Saydam Hıfzıssıhha Müessesesi 27 Mayıs 1928 tarihinde kurulmuştur. 17 Mayıs 1942. Dünya Savaşı, Alman orduları Belçika'yı işgal ederek Brüksel'e girdi. 17 Mayıs 1954, Amerika Birleşik Devletleri'nde siyah çocukların, beyaz çocuklarla aynı okula gitmelerini önleyen yasa yürürlükten kaldırıldı. 17 Mayıs 1957, yazar ve eleştirmen Nurullah Ataç, gut ve şeker hastalığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede 58 yaşında hayatını kaybetti. D. 1898. 17 Mayıs 1967, İmam Hatip Okulu mezunlarına, üniversitelere girme hakkı tanındı. 17 Mayıs 1970, Norveçli antropolog ve keşif Thor Heyerdahl, papirüsten yapılmış olan Ra-2 teknesiyle Fas'tan Atlantik Okyanusu'na açıldı.
17 Mayıs 1971, THKPC üyesi 4 kişi, İsrail'in İstanbul Başkonsolosu Ephraim Elrom'u kaçırdı. Eylemciler, 20 Mayıs'a kadar cezaevlerindeki bütün devrimcilerin serbest bırakılmasını istedi. Hükümet, pazarlık yapmayacağını açıkladı. 17 Mayıs 1972, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın 991 milyon lirayla zarar rekoru kırdığı açıklandı. 17 Mayıs 1983, Ankara Bahçeli Evler'de 8 Ekim 1978 tarihinde, TİP üyesi 7 kişiyi öldürmekten yargılanan Haluk Kırcı ve Ahmet Ercüment Gedikli ölüm cezasına çarptırıldı. 17 Mayıs 1983, İsrail, Lübnan ve Amerika Birleşik Devletleri arasında 17 Mayıs Antlaşması imzalandı. 17 Mayıs 1989, Çin'de 1 milyondan fazla gösterici, başkent Pekin'deki Tiananmen Meydanı'nda siyasal özgürlüklerin genişletilmesi için açlık grevi yapan öğrencileri desteklemek amacıyla yürüyüş yaptı. 17 Mayıs 1992, Dünya Sağlık Örgütü, WHO, eşcinselliği akıl hastalıkları listesinden çıkardı. 17 Mayıs 1993, tiyatro ve sinema sanatçısı Handan Adalı, 71 yaşında İstanbul'da yaşamını yitirdi. D. 1922. 17 Mayıs 1994, Türkiye ekonomisi, 14 yıl aradan sonra yeniden IMF denetimine girdi. 17 Mayıs 1995, Nasuh Mahruki, Everest'in zirvesine çıkan ilk Türk oldu. Bazı kaynaklar 25 Mayıs olarak yazsa da bu tarih, Nasuh Mahruki tarafından teyit edilmiştir. 17 Mayıs 2000, Galatasaray, UEFA Kupası'nı kazanarak Avrupa'da kupa kazanan ilk Türk futbol takımı unvanını aldı. 17 Mayıs günü Danimarka'nın Kopenhag şehrinde oynanan final maçında, İngiliz devi Arsenal'i penaltı atışları sonucunda mağlup ederek UEFA Kupası'nın sahibi oldu. Galatasaray 4 Arsenal 1. 17 Mayıs 2002, Aşık Mahzuni Şerif, 63, hayatını kaybetti. Büyük halk ozanı Aşık Mahzuni Şerif, Almanya'nın Köln kentinde yaşamını yitirdi. 17 Kasım 1939. 17 Mayıs 2006, Danıştay'a Avukat Alparslan Arslan tarafından düzenlenen silahlı saldırıda, Danıştay 2. Dairesi üyesi Mustafa Yücel Özbilgin yaşamını yitirdi ve 4 üye de yaralandı. 17 Mayıs 2010, CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'ın istifa etmesinden sonra, CHP Grup Başkan Vekili Kemal Kılıçdaroğlu görevinden istifa edip genel başkanlık için aday olacağını açıkladı.
17 Mayıs 2010 İran'ın uranyum takasına ilişkin ortak formülle ilgili anlaşma, Türkiye, Brezilya ve İran Dışişleri Bakanları tarafından imzalandı. Uranyum takasının Türkiye'de yapılacağı da bu imza ile resmileşmiş oldu. İran'ın 1200 kilogram düşük seviyede zenginleştirilmiş uranyumu, yüksek seviyede zenginleştirilmiş uranyumla takas edeceği kaydedildi. 17 Mayıs 2010, Zonguldak'taki Türkiye Taşkömürü Kurumu, Karadon Müessese Müdürlüğü Maden Ocağı'nda patlama meydana geldi. 30 işçi göçük altında kaldı. 20 Mayıs 2010 tarihinde 28 işçinin cesedine ulaşıldı. 17 Mayıs 2013, TÜİK, 2012 sonu itibarıyla Türkiye nüfusunun %16,6'sını gençlerin oluşturduğu açıkladı. 17 Mayıs 2017, Sabancı suikastı davasında yargılanan tutuklu sanık İsmail Akkol, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. 17 Mayıs 2017, resmi gazetede yayımlanan Başbakanlık Genelgesi ile 2017 yılı, Dilimiz Kimliğimizdir başlığıyla Türk Dili Yılı ilan edildi. 17 Mayıs 2018, 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a sunduğu tavsiye ile Ahilik Haftası kutlamalarının Türkiye'de yaygınlaşmasını sağlayan 91 yaşındaki Ahi Baba, lakaplı Mustafa Karagüllü yaşamını yitirdi. 17 Mayıs 2021, CHP'den istifa ederek Memleket Hareketi'ni başlatan Muharrem İnce, Memleket Partisi'nin kuruluş başvurusunu yaparak partileşme sürecini tamamladı. Partinin sözcüsü CHP'den istifa eden Gaye Usluer oldu.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, Kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.